Kalben selamun aleyküm can kardeşlerim. Bugün sizlere dini Müslüman olmayan kardeşlerimize buradan seslenişim olacak. Bu dediklerimi en çok kendilerini süper güç olarak da tanımlayan ve dünyada genel olarak isimlerini duyuran devletlerden bahsedeceğim. Örneğin Amerika, Çin ve Rusya gibi ve buna benzer, hatta ve hatta yarış içerisine girecek kadar nükleer silah konusunda, savaş konusunda birbirleriyle sataşanlar, buradan iyi dinleyin. İlk önce yeryüzünde yaratılan tüm varlık canlılar öleceğine bir gün mutlaka inanır. Yani kimse ölümsüz değildir. Buradan dini Müslüman olmayanlara seslenişim çok olacaktır. Bugün ilk kez konuşmalarımı Allah'ın lütfunda dünyada yaratılan herkese anlatıp ve duyurmak istiyorum Allah'ın isteğiyle. Bugün hepimiz ölümlüysek ve bir gün kıyametin de kopacağına inanıyorsak ve bir gün hiçbir zaman için savaşın, zalimliğin, kötülüğün hiçbir zaman için yeryüzünde olmayacağını ve kazanmayacağını biliyorsak, o zaman sizlere buradan sesleniyorum. Güçlü olabilirsiniz. Askeri yönden, devlet yönünden, parasal yönden, teknoloji yönden her türlü güçlü olabilirsiniz. Sonuçta iki şeyi unutuyorsunuz. Bir ölümü, ikincisi kıyameti. Ve bu kıyameti ve şüphesiz ölümü andıran tek gerçek bizi yaratana dönmektir. Peki dininiz, inancınız ne olursa olsun, kendi halkına zulüm edemiyorsan, Karşı tarafta bir halka zulüm edemezsin. Yani bugün Amerika, yani bugün Rusya, yani bugün Çin. Örnek olarak söylüyorum bunları sizlere. Bunun arkasında Almanya olabilir, Fransa olabilir, Kanada olabilir. Sonuçta bunlar dini Müslüman olmayan kesim olarak, geneli olarak bilinen toplumsal bir devletlerdir. Ama ben lafımı ilk açtığımda sizlere kardeşim olarak seslendim ve şüphesiz de öylesiniz. Bugün Müslüman kardeşlerimiz de kötülük içerisinde olanlar var. Şüphesiz dini Müslüman olmayan toplum içerisinde hem iyilik hem kötülük var. Bunun herkes farkında olmasını kalben sizlerden istiyorum. Kanalımın ismine bakarsanız iki bin yirmi üçe girerken Hazreti Mehdi'nin zuhuru iki bin yirmi üçte dünyayı saracak diyor. Buradan tüm ülkeler o zaman bu kanalın yanılgı veya gerçekçi olduğunu öğrenmesi için bu kanalda tüm devletler bu paylaşımların her konu üzerinde çalışmaları lazım ve en ufak detay üzerinde bilgiler elde etmek lazım. Yani burada bu çağrı yapılıyor, gerçekler buradaysa bunu görmezden geliyorsanız şüphesiz Hazreti Mehdi'nin kendi topraklarında Hatay olmak şartıyla halen Hatay'da uyanış yaşanmamışsa, bugün on bir ilde deprem yaşanırken, depremin ilk başladığı yer Maraş olurken, en büyük zeyyatı Hatay toprakları vermektedir. Bu da sizlere en büyük işaret olsun. Zaten paylaşımlarımda şöyle yer almaktadır. Ben Hazreti Mehdi olarak bilinirim an, benim kendi topraklarım, kendi annem, babam, kardeşlerim olmak üzere adalet dışına çıktıkları zaman onlar da şüphesiz Allah'ın adaletiyle yargılanacak ve cezalandırılacaklardır diye bilgiler sizlere çok önceden YouTube dışındaki kanallarımda da vermişimdir. Şimdi buradan dini Müslüman olmayan kardeşlerime seslenmemin tek amacı şudur. Hazreti Mehdi kimdir? Hazreti Mehdi ne yapacaktır? Hazreti Mehdi dünya devletlerine ne getirecektir?
Hazreti Mehdi şüphesiz adaleti, adil olmayı ve eşitliği getirecektir. Din, ırk, mezhep ayrımcılığı olmayacaktır. Amerika'daki gibi sen beyazsın, sen zincisin diye ayrımcılık olmayacaktır. Bir bedensi görünüm, iki dil üzerinde herhangi bir sen Türkiye'den de bahsedelim, sen Kürt, ben Arap, sen Türk ve sizinle bizim bağışlarımız birbirine uymuyor diyerek toplum içerisinde gerginlik yaratan her şey şüphesiz Hazreti Mehdi'nin gelişiyle yeryüzünden bu ayrımcılıklar da kalkacaktır. Buradan süper güçlere söylüyorum. Dini Müslüman olmayıp da kendini süper güçlü zannedenlere buradan sesleniyorum. Hiçbir zaman unutmayın ki tek süper olan bir güç vardır. O da yaratıcımız Allah'tır. Bugün süper güç diye bir şey yoktur. Sadece süper zalimlik, süper şeytanilik, süper ölümcül olan bir varlık içerisinde gücüne güç katan, tamamen deccallığın işine yarayan bir güçten bahsetmekteyiz. Son zamanlarda teknoloji üzerinden. Buradan sizlere Deccal'ın tek gözlü, hafızası geniş cep telefonu olduğunu sizlere en doğru şekilde bildirmişimdir. Zihni o kadar geniştir ki bir zihni kendi bulduğunuz ülkelerde gezinirken bir zihni gökyüzünde uzay dediğiniz sistem içerisinde veya ay görünümlü olan bölgelerde bir uydunun bulunduğu her bölgede yerle gökle birleşen tüm radar, enerji ve gözle görülmeyen onca güçler vardır ki ne yazık ki bunu internet yayınla dünyaya tamamen gücünü gösteren bir teknoloji güçtür. Bu güce sahip olansa şüphesiz Deccal'dır ve ne yazık ki Batılılar tarafından dünyaya sürülmektedir.
Bu yüzden sizlere şöyle sesleniyorum. Bugün Amerika, Rusya, kanal ismine baktığınız zaman Çin olmak üzere kanal ismine baktığınız zaman iki bin yirmi üç Hazreti Mehdi'nin zuhuru dünyayı saracaktır diye bilinir. Yani Hazreti Mehdi'nin zuhuru iki bin yirmi üçte dünyayı saracak diye bilinir. O zaman sizlerin tek yapması gereken bu kanala ulaşıp da gören, ilgisini duyan herhangi bir hücre güçlere sahip olan kişiler ve varlıklar. O zaman yapmanız gereken iki bin yirmi üçe girdikten sonra dünyada olumsuz artış içerisinde yaşanan felaketleri ve kıyamete benzer alametlere bir göz atmanız gerekmektedir. Eğer şüphesiz iki bin yirmi üçe girmeden bu kanal ismi iki bin yirmi üç adıyla verilerek zuhurun artacağını, dünyayı saracağını bildiriliyorsa, sizler de iki bin yirmi üçte iki bin yirmi ikiyi, iki bin yirmi biri, iki bin yirmilere doğru gittiğiniz zaman alametlerin yükseliş, yükseliş olup olmadığına bakmanızdır. Bu arada iki bin yirmi dediğim zaman iki bin yirmide tamamen kırk yaşında olduğum ve ilk kıyamımın da iki bin yirmide koronayla dünyaya yayıldığını sizlere söylemişimdir. iki bin yirmi üçteki zuhursa yerden ve gökten gelen güçlerdir. Bunlara çok dikkat edin ve paylaşımımın hepsini inceleyerek yol alın. Bugün Amerika Hazreti Mehdi var veya yok inancıyla yaşıyorsa iki konu üzerinden bahsedeceğim. İnanıyorsa şu an inanıyor değil de sonra inanıyor şeklinde yorumlayın. Yani şimdi olaydan değil, gelecekten size bahsediyorum. Eğer Hazreti Mehdi'nin varlığına inanırsa Amerika tüm güçlerini Müslüman devletlerin veya ona benzer yakın devletler üzerinden askeri varlığını çekmesi gerekmektedir. Teknoloji gücüne tamamen mühür vurmak durumunda kalması gerektir. Bu arada Amerika'dan değil, süper güçlerden bahsediyorum. Söz konusu ilk önce Amerika'dan açtığım için bu şekilde konuşuyorum. Yani bütün süper güçler inanmaya başladığında teknoloji güçlerine mühür vuracak ve onları imha etmeleri gerekmektedir.
hiçbir ülkede askeri güçlerinin bulundurmaması ve tamamen barışçıl olmaları, bir ülkeden bir ülkeye terörizmi bile destekleyecek en ufak silah, cephane göndermemeleri gerekmektedir. Eğer bunları yapmazsanız bu iki bin yirmi üçte yaşanan zuhurumun beşinci şiddetinde olduğunu da sizlere bildirmişimdir. Bu beşinci şiddet iki bin yirmi sekiz yılına tek altı, yedi, sekiz, son olarak sekizde zuhurumun en şiddetli dönemi iki bin yirmi sekize denk gelerek iki bin yirmi otuzda, iki bin otuz yılında tamamen Hazreti Mehdi'nin varlığını dünya devletleri görmeye de başlayacaktır. iki bin yirmi sekizdeki zuhurumun şiddeti bugün beş şiddetinde devam eden zuhurumun Türkiye'deki düşünün zuhurun beş şiddetindeki on bir ili yok edebiliyorsa bu şiddet beşinci şiddet dediğimiz zaman depremin altı yedi şiddetinden bahsetmiyor. beş şiddeti demek bugün depremle yüzleştirdiğiniz zaman ortalama zaten yedi ile sekizi bulmaktadır. Yani Hazreti Mehdi'nin her şiddetli zuhuru bugün depremle kıyasladığınız zaman daha şiddetli ve daha artçı şekilde gelecektir. Şimdi Amerika'ya buradan veya tüm süper güçlere buradan seslenişim. Hazreti Mehdi Türkiye'de ve Hatay topraklarında bizlere bir şey yapamaz, bir gücü yok, sakın ama sakın düşünmeyin. Hazreti Mehdi dünyanın neresinde olursa olsun onun dünyaya dolaşmaya ve dünyaya gezmeye veya herhangi bir ülkeye saldırması için o ülkeye gitmeye ihtiyacı ve gereği yoktur. O şüphesiz sizlerin teknoloji olarak uydularınızdan dünyayı nasıl izliyorsanız, nasıl bilgi ediliyorsanız, şüphesiz o da durduğu bölgeden Tüm yaratan, yaratıcıdan ve tüm bilgiler doğrultusunda gözle görülmeyen güçlerden bilgi alarak sizleri istediğiniz bölgede huzuru ve kıyameti sunacak güce sahiptir. Yani sizlerin teknoloji gücünden bizleri, yani hepimizi yaratan Allah'ın gücü ondan kat kat yüksek ve sizin teknolojinizi bir anda çökertecek güce sahiptir. O yüzden ki Amerikan halkı, Çin halkı, Rusya halkı, nice kendini süper güçlü bilen devletler, Müslüman olmayan kişilerden bahsediyorum. Hiçbir şahıs olarak inancınızda kendinizi bu konu üzerinde yanılgıya koyup bu konuşmaları dışlamak, hor görmek veya da Allah'ın varlığına saldırmak veya da onu yok etmek tamamen sizin ülkenizi yok edecek, tamamen sizin ırkınızı yok edecek, tamamen sizin inançlarınızı yok edecektir. Benim sizlerden isteğim sizleri yok etmek değil, hep beraber şu dünyada huzur bulalım. Zincisi de beyazı da fark etmez. Arabı da, Kürdü de, Türk'ü de fark etmez. Tüm canlar bir olalım ve kardeşliğimizi inşa edelim. Yaradan Allah bizden barışçıl olmalı istiyor. Dini, ırkı, mezhebi ne olursa olsun bizlerin birleşmemizi ve adaletimizi en iyi şekilde kurmamızı istiyor. Bu ölümlü dünyada, şu dünyada hiçbir toprak, bir avuç su bize kalmayacaktır. Bir eşya bize kalmayacaktır. Öldüğümüz andan itibaren her şey bizle kendi dünyamızda silinirken ahiretimizde yaptıklarımızla mükellef olarak hesap vereceğiz. Sizleri canı gönülden seviyor, dininiz Müslüman olmasa da ben sizleri Hazreti Mehdi olarak seviyorum ve sizleri kardeşiniz olarak uyarıyorum. Kendinize çeki düzen verin, savaştan yana olmayın. Bu arada Rusya'nın Ukrayna savaşını da Hazreti Mehdi olarak istemiyorum. Oraya barış getirilmesini istiyorum. Eğer bu barışın değil de savaşın devamını isteyen her kim olursa olsun şüphesiz Allah'a hesap verecektir. Sizleri Ukrayna, Rusya halkı olarak barışınızı bir an önce yapın. Sizleri barış içerisinde görmek istiyorum. Yani Rusya, Ukrayna, Müslüman olmayan bir toplum görülse de bir Müslüman olarak sizlerin evlatlarınızın canlı yanmasını istemiyorum. Bir bebeğin babasız büyümesini istemiyorum. Bir yuvanın yıkılmasını istemiyorum. Rusya ve Ukrayna, ben sizleri barış içerisinde görmek istiyorum. Allah'ın lütfudur ki bu lütuf gerçekleşsin. Sizleri savaşın içerisinde değil, barışın içerisinde görmek istiyorum. Saygı ve sevgiyle dini Müslüman olmayan tüm kardeşlerimin bu çekim yaptığım sesli kaydımın duyulmasını ve en güzel şekilde anlatılmasını onlara sizlerden istiyorum. Yaratıcımız Allah'a kendi inancımla emanet olun. Saygı ve sevgilerimle inşallah.